Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün üzüm yaprağından bahsedeceğiz. Bizlere faydaları nelerdir? Kısa kısa anlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. Üzüm yaprağı değerli kardeşlerim bizlere faydası hafızayı güçlendirir, unutkanlığın azalmasını sağlar. Sağırlığa karşı tedavi edicidir. Rahim kanamalarını durdurur. Bağışıklık sistemini güçlendirir değerli kardeşlerim. Toplar damarların güçlenmesini sağlar. İçeriğindeki A vitamini sayesinde göz sağlığını korur değerli kardeşim. Çok faydası var bunun. Midede oluşan iltihaplara iyi gelir değerli kardeşlerim. Demir içeriği sayesinde anemiye iyi gelir. Bacak damarlarının şişmesini önler değerli kardeşlerim. Hemoroid ve varis tedavisinde tedavi edicidir. Varisi olanlar değerli kardeşlerim asma yaprağının çayını içerse inşallah bu varislerden kurtulur. Midede oluşan iltihaplar için çok faydalı. İshali keser. Asma yaprağı şırası bağırsak yaraların iyi gelir değerli kardeşlerim. Antimikrobik özelliği sayesinde ağız yaralarına iyi gelir. Saçta daha güçlü bir şekilde uzanmasını sağlar. Kepeklenmeyi, dökülmeyi engeller değerli kardeşlerim. Asma dallarını budadıktan sonra içinden çıkan suyu içersek böbreklerdeki kumları, taşları döker inşallah. Günde bir fincan tüketilen asma yaprağı suyu kilo vermeye yardımcı olur değerli kardeşlerim. Vücuttaki toksitlerin atılmasını sağlar değerli kardeşlerim. Asma yaprağının suyu bizlere çok faydası var. Vitamin değeri çok yüksek değerli kardeşlerim. Bir de madde bağımlılarının üzüm dallarının içinden çıkan suyu, hani mesela ağaçlarımızı budadığımızda, üzüm dallarını budadığımızda bir suyu çıkıyor, bir sıvısı çıkıyor. Bunu bir petin içine doldurup günde bir fincan tüketirse madde bağımlısı Allah'ın izniyle bu kötü alışkanlığını bırakır değerli kardeşlerim. Biz bunları nasıl tüketeceğiz değerli kardeşlerim? Yapraklarını isterseniz kurutun, İsterseniz taze taze yiyin bunları ya da taze taze suda kaynatın. Mesela bir avuç asma yaprağı değerli kardeşlerim 2 litre suya yetecek kadar 25 dakika bunu kaynatın. Sabah, öğlen, akşam birer bardak için 21 gün için 5 gün ara verin. Bir tekrar 21 gün için inşallah bizlere şifa olur değerli kardeşlerim. Dediğim gibi asmanın dallarından çıkan suyunu saçlarımıza sürersek daha çok, daha çabuk saçlarımız uzar ve saçtaki kepekleri giderir değerli kardeşlerim. Asma dallarından çıkan suyunu içersek bu da böbrek taşlarını eritir değerli kardeşlerim. Dediğim gibi varis hastalarının tüketmesi kendilerine çok faydası olacak değerli kardeşlerim. Siyah üzüm pekmezini yoğurtla karıştırıp içerseniz hem kilo alırsınız hem kan değeriniz yükselir. İnşallah şifa olur değerli kardeşlerim. Değerli kardeşim, bu tür videolarımın devamı için videolarımı beğenin. Daha çok kişi faydalansın diye siz de paylaşın değerli kardeşlerim. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu, mutluluk, barış dolu günler versin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.